Ama ne yazık ki tarafgir gördüğümüz insan tarafgirliğinden vazgeçip sanki o oluşumun içinde ilk günden bugüne kadar da var görüyoruz. Meclis üyeleri dedim. Bakın, ilk on sıradaki açıklanan meclis üyeleri herkes kendisince bir parselleme içinde. Ve bu parsellenmede en büyük pay vekillerimize olduğunu ifade etmek istiyorum. Biz vekillerimizle seçim boyunca görüştüğümüzde işte halka soracağız, halka gideceğiz, halk neyi buyurursa biz de halkın vereceği kararı saygıyla karşılayacağız. Biz Ömer Bey'le bu süreçte bunları değerlendirdiğimizde bunun halka gidilmediğini, bunun tamamen vekillerin inisiyatifiyle geliştiğini hepimizce malumdur ve sizlerce de malumdur. Kahta'yı böl parçala siyaseti taktiği uyguladılar. Ve bunu uygularken de milleti hiçe sayarak, milletin bu kurumun hiçbir yerinde görmeyerek kendilerinin atadığı kişiyi istediği şekilde seçebileceklerine kendilerini de inandırdılar. Ama önce Allah, sonra millet takdir etmediği müddetçe hiçbir şeyin olmayacağını da farkında değillerdi. Urfa'da yaşanan olayın ceket misalinin Adıyaman'ın genelinde bu işin yaşanacağı hepinizce malumdur. Bizim amacımız bu memlekete hizmet etmektir. Beş yıl boyunca hiçbir insanı, hiçbir kimseyi birbirine böldürmedik, parçalamadık. Din arası, inanç arası, görüş, düşünce, fikir ayrılığı koydurmadık. Amacımız herkesin temel noktada, insani noktada birleşmek ve Kahta'yı yaşanabilir modern bir şehir haline getirmek. Beş yıl boyunca bu gayret içinde olduk. Dedik ya, nefsimizi, nefsimizi yokladık. AK Parti'nin genel başkanına, genel merkezine saygı duyuyoruz. Ama AK Parti'nin dışında gelişen olaylara da tepki gösteriyoruz. Nefsimi yokladım. Ömer Bey de aynısını yapmıştı. O nefiste bir hassas kantar var. O kuyumcuların kullandığı o hassas terazi var. Ben bunu alal aşikar söylüyorum. Şu an İçişleri Bakanlığı'nın yapmış olduğu denetim sonucunda yargılanan dosyası olan, bilmiyorum bu partinin tüzüğünde varsa ona bir şey demiyorum. Eğer partinin hakikaten tüzüğünde yargılanmak suç değildir, bir tüzük varsa tamam, amenna. Ama yargılanma dosyaları bulunan ve halen devam eden, biri Yargıtay'da, biri de bundan bir hafta önce geçen cuma günü, bu cuma değil ondan önceki cuma günü Kahta Adliyesi'nde devam eden dosya ve seçimin hemen ertesine ertelenen bir dosya.
Bu dosyalar varken, bu şaibeler varken, AK Parti'nin prensibinde eğer bu dosyaları olan insanlara adaylık vermek varken vekillere özellikle soruyorum. Vekiller de bu işin neresinde, boyut, hangi boyutunda? Bakın genel merkezimize Başbakanımızın kararına saygıyla karşılıyorum. Çünkü bu Sayın Başbakanımızın vermiş olduğu bir karar değil, tamamen milleti hiçe sayarak vekillerin vermiş olduğu bir karar olduğunu da ifade etmek istiyorum. Altını da özellikle çiziyorum. Varken bu insana adaylığın nasıl verildiğini hepinizce malum. İhanete gelince vekillerimiz Başbakan'a destek mitinginde bizim kulaklarımıza fısıldayarak adaylığınız hayırlı olsun sizinle devam edilecek yönünde söylerken birilerine de kaş göz hareketi ederken biz bunları çözemedik. Tek çözdüğümüz şey halka ihanetin olduğunu. Adaylığın verildiği malum kişi dışında öbür arkadaşlarımızın hangisine verirseydi canla başla yanındayım. Hiçbir bunda bir tereddüt yok. Çünkü derdik mevcut belediye başkanıyız. Yapılan hizmetçe kamuoyunca genel merkezince benimsenmedi. Bu arkadaşlarımızın kendi projeleri genel merkezimizce benimsendi. Daha iyi şeyler yapacağımıza genel merkez kanı getirdi. Ondan dolayı bu arkadaşlara adaylık verildi. Biz de bu adaylığı canla başla desteklemeye hazırdık. Ama bakıyoruz tarih tekerrürden ibarettir. Beş yıl öncesine fazla süre değil. Beş yıl öncesi geriye gittiğimiz zaman Kahta'da seçim esnasında Kahta'yı birlikte yönetelim, Kahta'yı modern, yaşanabilir bir şehir haline dönüştürelim demiştik. Kahta bin dokuz yüz yirmi üçten beri ilçe olmuş. bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana kadar geçmiş dönemler. Çünkü bizim yargılayacağımız herkesin kendisine karşı rakip olan dönemi yargılamakla mükellef. AK Parti hükümeti döneminde seçime girdiğimizde şu anki adaylık verilen arkadaşın eline Kahta halkı sandığa gitti ve sandığa giderken bu değişime uygun gördü. Bu birinci unsur. İkinci unsur, ben sorurum, meydanlarda birbirimizi eleştirinceye kadar yaptığı hizmetlerle ön plana çıksın. Beş yıl boyunca almış olduğu araç parkı meydandadır. O araç parkından biri de Opel marka makam arabası. Tarih geçmişten baktığımız zaman o aracın plakası ilk alınış günü itibariyle sivil plakayla geldi. Ve Bölükyayla Belediye Başkanımız Nevzat Fırat'ın adına kayıtlı geldi. Ondan sonra ne oldu da bu Kahta Belediyesi'ne hibe edildi? Ben soruyorum, bu arkadaş neye dayanarak bu arabayı hibe etti?
Artı araç parkı dedi. Bir hibe olarak alınmış gözüken araba, iki bir silindir, üçüncüyü de çok merak ediyorum. Kendisinin söylemesini istiyorum. Çıksın meydanlarda desin ki ben Kahta'ya otuz tane araba getirdim, arabalarım da bunlardır. Başkan bunu kamufle ediyor. Bunu soruyorum. Kahta'ya yakışır bir belediye binası mı yaptı? Kahta'ya yakışır bir park mı yaptı? Kahta'ya yakışır insanların modernce yaşanabilir bir şehir dedik, doğalgazı mı getirdi? Peki bunların hangisinin ve hangi yerinde bulundu? Allah'a çok şükür hepimiz inançlıyız. Hiç kimsenin ne inancıyla, ne diniyle, ne de düşüncesiyle ilk başta belirttiğim gibi bir ayrımcılığa girmiyor. Ve temelde saygı duyuyor. Eski belediye binamızı okuma salonuna dönüştürdük. Bugün imkanlarım el verse Kahta'nın her köşesinde öyle bir okuma salonu yapmaya da talibim. Çünkü ne olursa, bu halka ne yapılırsa bu halkın üstünde insanlar kendilerini görüyor ya, eğitimin olmadığı yerde cehalet tekerrür eder, cehaletin olduğu yerde bu insanlar tekerrür eder. Oradaki hizmet eden arkadaşlara basın aracılığıyla teşekkür ediyorum. Çünkü gönüle esasiyetli bir hizmet var orada. beş yüz tane fakir öğrenci orada eğitim öğretim görüyor. Ve bu eğitim öğretimin gö- gören arkadaşların hiçbiri ne bizlerden ne de bir başka kurumdan hiçbir bedel almamaksızın gönüle esasiyetli hizmetini devam ettiriyor. Peki bu suçsa bu suçu işlemişim. Bunu soran bir hafta önce, adaylığın belirlenmesinden bir hafta önce Sayın Milletvekilimiz Mehmet Metiner bunu bana sorur. Siz cemaate okuma salonu vermişsiniz. Arkadaşlar, biz okuma salonumuzu Kahta halkına vermişiz. Ve Başbakanlığın açmış olduğu SODES kapsamında yapılan bir projemizdir. Ve bu projemiz önce Başbakanlığın, sonra ilimizin valisi, kaymakamlığında uygun görmesiyle bu proje hayata geçirilmiştir. Ve bu projeyle ilgili bir yargılama süreci de geçirdim. Bunu eğer arzu ederseniz basına da vermeye hazırım. Çünkü malum arkadaş Kahta'nın eğitimine devamlı töhmetle bulunmak da istiyordu. Eski belediye başkanımız. Allah'a çok şükür orada da aklandık. Yaptığımız işin suç olmadığı devletçe de kanıtlandı.
Peki bunlar hepsi yaşanırken biz suçun neresinde olduğunu halen çözmüş değiliz. Kahta'da şehir içi taşımacılığını başlattık. Bu şehir içi taşımacılığındaki amaç halkımıza hizmet etmekti. Halk bizi hizmet için seçti. Birilerine itaat etmek, birilerinin güdümünde kalarak siyaset yapmak için seçmedi. Ve o gün için o mecliste oy birliğiyle bu taşıma kararı alındı. Ama ne yazık ki arkadaşlarımıza, arkadaş diyorum çünkü o insanlar da bu toplumun insanları. Arkadaşlarımıza yanlış bilgiler verilerek onları güç odağı haline getirip Kahta Belediyesi'ni yaktılar. Tarihte bir ilk. Hiçbir hak tepkiyle, anarşiyle hak aranmaz. Hak diyalogla aranır, ortak noktada bulaşılır ve bu ortak noktada amaç Kahta'ya hizmetse hepimiz o hizmetin içinde bulunmak için bir gayret içinde oluruz. Yargıya intikal ettiler. Yargı kendilerinin haksız olduğunu ve arzu edildiği şekilde haksızlığını kendilerinin aşmış olduğu davada davayı düşüren yargıda belediye haklıdır, siz haksızsınız diye de yargı karar verdi. Türkiye'nin hiçbir yerinde beş yüz liraya büyük vatandaşımız, üç yüz liraya da öğrenci taşımaz. altmış beş yaş üstünde bugüne kadar Kahta'da herkes para ödemiş. Hiçbir ayrım yapılmamış. beş yıl önceye gidelim. Kahta'da şehir içi taşımacılığı yedi yüz elli liraydı. Günümüzde beş yüz lira. Veya öğrenci de üç yüze gidiyor. Peki bu suç mu? Bu vatandaşa karşı işlenmiş bir suç mu? Eğer bu suçsa bu suçu işledi. Bizler hiç kimseye verilmiş ne vaadimiz ne sözümüz var. Biz var olduğumuz müddetçe, Kahta var olduğu müddetçe, biz bu siyasi atmosferin içinde bulunduğumuz müddetçe, görev süremiz devam ettiği müddetçe bu şehir içi taşımacılığı devam edecek, kimseye peşkeş çekilip bırakılmayacak. Eğer bu değişim olduğu zaman insanlar görecek ki beş yüz liraya değil, en düşüğü bin beş yüz, en fazlası da iki lira gibi bir fiyatla bu insanlarımız taşınacak. Hiç kimse itiraz edemeyecek. Çünkü tek silah tek mermi olacak. Tek silah tek merminin olduğu yerde rekabet olmaz. Biz de bunu yapabilirdik. kırk vatandaşımızı kazanıp yetmiş bin nüfuslu bir ilçeyi yıllarca bu insanlara mahkum ettirebilirdik. Sonuçta siyaset yapıyoruz. Yaptığımız siyasette seçmenin oyuna ihtiyacımız var. Ama biz belli bir kesimin değil, toplumun tamamının yararına olan bir hizmeti başlattık. Bunu suç görenler varsa bu suçu da işlemiş bulunmaktayız.
Yıllarca Girne Mahallesi'nde o pirketçiler vardı. Pirketçilerin bulunduğu yer Ramazan aylarında oruç olma vesilesiyle gece müsaade isterlerdi. Çünkü adamlar o işinden geçimini sağlayan insanlardı. Ve o mahalle sakinlerinde ciddi anlamda bir rahatsızlığı vardı. Peki niye yıllarca bunlar düşünülmedi, alternatif aranmadı da bunlar Kahta'nın dışında çıkarılıp onları da mağdur etmeseydik, o mahallede yaşanabilir bir şehir, modern bir şehir kurmuş olsaydı. Ama yapmadılar. Çünkü paylaşacak şeyleri çok, gelen gelirlerin bölüşülecek insanları çoktu. E madem bunlar yaşanıyordu, modern şehir kurmak değil, bireysel menfaatlerin çetenin oluşmasına katkı sunmaktı. Yaşanabilir bir kent, Sayın Necmettin Erbakan hocamızın ismini verdik. Adıyaman bölgesinde yarı olimpik yüzme havuzu, aynı zamanda çok amaçlı park. Bitmiş, içindeki sosyal donatılarından bazı eksikler kalmış. İnşallah en yakın sürede de o parkımızda hizmete girer. Rahmetli Özal'ın bir meşhur lafı aklımda kaldı. Diyor ki ben şehirlere gittiğim zaman o şehirlerde havalimanlarıyla orayı değerlendirirdim. Çünkü otelle bir başbakanın, bir cumhurbaşkanının gittiği yer otelle gideceği yer arasındadır. Bir de havaalanıdır. Peki Kahta'ya girdiğimiz zaman günümüz tarihinde o otogarın Kahta için yeterli olmadığını gördük. Peki Kahta'ya yakışır bir otogarın yapılması suç muydu arkadaşlar? Zaman zaman bunu eleştiri konusu olarak gören, biz otogarı yaptık da kendi şahsımıza, kendi inisiyatifimize mi kullandık ya? Kahta halkına yakışır bir hizmet yaptık biz orada. Amaç hizmetse biz o hizmeti de yaptık. İlçemizin her mahallesinde bununla birlikte park yapmaya yöneldik.